Tabii bugün Tacil Evi Türkmen sofrası faaliyetini yapır. Türkmen sofrası neden oluşur? Türkmenler ne yemekler yapırdılar eskiden bugüne kadar? Anam bu yemekleri hez edirik Hacı Ömer bir bir tanıtsın milletimize.
Tamam paşa. Bu ayrandır, hiç yoğurt ayranı. Bu kabak çorbası.
Bəli.
Etli döcme.
Yaprak.
Yaprak dolma.
Yapraktır.
Ha. Penzer burgul.
Penzer bulgur.
Ha, tolkaydan yapılır.
Penzer bulgur.
Penzer burgul. Bu daha dolmadır.
Bu dolmadır çünkü karışıktır.
Zalata. Bu da ürük.
ئەوەش عروقە.
Karın yaruk. Aynen mahşi kimin olur.
Dolma istiyor. Dolma istiyor.
Şifteyden Kazım kebabı.
Bu da yoğurtlu çifte.
Yoğurtlu çiftedir. Tiçme. Çifte.
Çifte, kırmızı çifte.
Biryani.
Biryani.
Karışık her şey var içinde. Bu da kabak dolması.
Döşeme de derler, döşeme.
Bu da karın yarıktı. Bu da aynen biryani. Turşular öz karışık turşularımız. Çifte, kırmızı çifte. Buna da derler Yok.
Pilav.
Bu maklubadır.
Ha, şeydir bu.
Dönme.
Dönme, dönme. Dönme pilavı.
Yok, perde pilav ayrı.
Tersa pilavı. Tersa pilavı.
Ha, hala kalıptır. Cumhuriyet Macari.
Bəli.
Her şeyde var gelen. Allah'a şükür. Erbillerin sofrası hep böyle daim olsun.
Ayırmazlar bizden etten tırnağı. Milli duygu, milli bilinç kaynağı. Milli duygu, milli bilinç kaynağı. Tacil Evi her Türkmanın yuvası. Atabekler Gökbörü'nün havası. Tacil Evi her Türkmanın yuvası. Atabekler Gökbörü'nün havası. Tariximiz, kültürümüz zengindir. İnsanımız fikirlidir, engindir. Tariximiz, kültürümüz zengindir. İnsanımız fikirlidir, engindir. Beraberlik, birlik günü bugündür. Beraberlik, birlik günü bugündür. Tacil Evi her Türkmanın yuvası. Atabekler Gökbörü'nün havası. Tacil Evi her Türkmanın yuvası. Atabekler Gökbörü'nün havası. Tacil Evi halkı gurur kalkandı. Türkmanların toplandığı mekandı. Tacil Evi halkı gurur kalkandı. Türkmanların toplandığı mekandı. Dostlara gül, rakiplara dikandı. Dostlara gül, rakiplara dikandı. Tacil Evi her Türkmanın yuvası. Atabekler Gökbörü'nün havası. Tacil Evi her Türkmanın yuvası. Atabekler Gökbörü'nün havası. Tacil Evi Türkmanların yığnağı.
Ayırmazlar bizden etten tırnağı. Tacil Evi Türkmenlerin yığnağı, ayırmazlar bizden etten tırnağı. Milli duygu, milli bilinç kaynağı. Milli duygu, milli bilinç kaynağı. Tacil Evi her Türkmenün yuvası. Atabecler Gökbörü'nün havası. Tacil Evi her Türkmenün yuvası. Atabecler Gökbörü'nün havası. Tariximiz, kültürümüz zengindir. İnsanımız fikirlidir, engindir. Tariximiz, kültürümüz zengindir. İnsanımız fikirlidir, engindir. Beraberlik, birlik günü bugündür. Beraberlik, birlik günü bugündür. Tacil Evi her Türkmenün yuvası. Atabecler Gökbörü'nün havası. Tacil Evi her Türkmenün yuvası. Atabecler Gökbörü'nün havası.
Burada çok da fazla var idi.
Tacil Evi halkı gurur kalkandı. Türkmenlerin toplandığı mekandı. Tacil Evi halkı gurur kalkandı. Türkmenlerin toplandığı mekandı. Dostlara gül, rakiplara dikandı. Dostlara gül, rakiplara dikandı. Tacil Evi her Türkmenün yuvası. Atabecler Gökbörü'nün havası. Tacil Evi her Türkmenün yuvası. Atabecler Gökbörü'nün havası.
Sanatçılar. Bayağı eski.
O baştaki.
O baştaki
Çok meşhur.
Çok meşhur.
Bu bunun da
Orada siyasi üretimler var.
Bunlar hepsi yapıldı. Bu tarafta Esnaf.
Bunlar esnaf. Biri medyacılar.
Medyacılar 1996'dan şu ana kadar.
Evet.
Türkmen şey, medyacılar.
Ondan da önce.
Ondan önce
Buraya isim yazmamışsınız ama.
Hakikaten.
Ha, sağ yardımcısı.
Şöyle anne yaz.
Yazmasak var burada.
Hepsi medya mı?
Hamısı medyacı var. Arkada da var senin.
Orada da var, arkada da var.
Oradan
Arkada da var.
Yok. Cemil. Böyle Cem.
Mevlüt mü? İsminiz aynı.
Abi bunlar da yazarlar, şairler. Şair ve yazarlar 100 yıldan önce şu ana kadar.
Tamam.
Evet,
Mevlüt
Mahmut Bey de orada.
Evet. O da şairdir.
Bir şey var, bir şey var.
Ha, o <laughs> Yok, o yukarıdaki şair değil.
Biz şair değiliz ama.
O da yazar.
Sahan Ağa, İhsan Paşa.
Nerede? Sahan Bey? Ha, orada.
İhsan Paşa, Sinan Çelebi, Vedat abi.
Evet, evet, evet. Evet.
Bu da iki tane şey. Bu Türkmen marşı yazıp, bu da
şey. O da şairler, edebiyatçılar.
Bu da bunlar da aynı şairlerdi. Bunlar da
Türkmenler de maşallah şairler. Çok.
Her şey var.
Her Türkmen bir şair. Abi orada da var.
Bu da, bu da.
Bu birinci vali.
Seni zarf oynuyorsun.
Tamam. Doğru, doğru.
Güzel, güzel.
Bu birinci vali Erbil.
100 yıla kadar.
Bu 1920'de valiymiş Erbil'in. O da Ataul Ağa Nesin Erbil'in babasıdır. O da Ahmet Çelebi şeyin dedesidir. Sinan Çelebi'nin dedesidir.
Öyle mi?
Evet. O da Reşid Ağa, aynen Nesin'in baba, şeyin babasıdır. O da Ali Paşa, İhsan Doğramaç'ın babasıdır.
Ha, tamam.
Bir de Tacil Evi'nin izni. İzni çıkarttılar.
Ne zaman?
Valla bir ay fazla.
2 ay oldu.
2 ay oldu.
Tarih olarak 2 aydır ama işte 2-3 hafta var elimize geçti.
Ben eski sanıyordum. Daha yeni.
Yok, yok. Yok.
Biz bu şairler sofrası.
Şu ana kadar şeyimiz yok, iznimiz yok. İzinsiz idik.
Burada işler böyle. Bir sene, 1,5 sene çalışmaya başlarsın, yaparsın, ondan sonra izin.